Bu pazar günü seçim olsa oyumuz kim efendim?
Vallahi hiçbirisine vermem.
Neden kızgınsınız?
Şimdi siyasetçi siyasetçiyi koruyor.
Tamam.
Hani bir deyim vardı. Eşek gidiyor diyor ki ben saraya giriyor, diyor ki niye saraya giriyorsun vezir diyor. Diyor ki padişah ile görüşüyorum. En sonunda padişaha gidince eşek diyor katırlarla diyor top taşıdık, mermi taşıdık. Sen ne yaptın? Padişahım diyor bizim gibi yüzlerce eşek oldukça sen bu koltukta daha çok oturursun. Şimdi böyle yüzlerce millet enayi oldukça siz de bize çok mikrofon tutarsınız, onlar da orada çok oturur. Ya Allah'tan kork.
Hikaye çok güzel oldu. Oy kime?
Bak şimdi oyu vermem.
Tamam.
Çünkü niye vermem? Şimdi Kılıçdaroğlu da yalan söylüyor. Tayyip ya. Akşener günü öyle. Diğeri gün şimdi kime vereyim? Davut, Davutoğlu ile Babacan o da onun yavruları. Eskide bak siz basınsınız. Eğer siz de doğru bu, bu konuşmalarımı verirseniz kendim hı, kesinlikle de biliyorsunuz.
Kesinlikle vereceğiz.
İlk belediye başkanı olduğu zaman ben İstanbul Belediyesi'nde çalışıyordum.
Erdoğan'a.
Evet.
Tamam.
Sordular. Sayın Başkan sen nerede oturuyorsun? Dedi ki Armutlu'da dedi, ben dedi bir arkadaşımın evinde kiracıyım.
doksan dörtte.
Evet. Sonra dedi çocuklarınız ne, kim tarafından Amerika'da okunuyor? Bir arkadaşımın vasıtasıyla okunuyor.
Tamam.
Arkadaşı bakın arkadaşı. Ya şimdi burada geçenlerde biriler gelmiş vatandaşı toplamış gariban diyor ki ben diyor televizyonda çıkayım. Televizyonda çıkma önemli değildir.
Tabii.
İnsan bilgi ve birikim sahibi olacak. İnsan gelecek, ben bir şey istemiyorum ama çoluk çocuğumuz, torunlarımız yazıktır, gençlerimiz yazıktır, okuyor. Yurt dışına kaçıyor.
Efendim yüz yirmi tane parti var. Hiçbirisi size hitap etmiyor mu? Türkiye'de.
Hiç hitap etmiyor. Niye hitap? Zengine hitap ediyor. Fakir fukaraya değil.
Peki ne yapacağız? Parti seçimle demokrasi yönetilmeyecek.
Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Bakın ben yani çalışıyoruz, çalışmıyoruz de, desem yalan olur. Biz tabanda grup olarak her vilayette, her kazada, her ilçede grup olarak çalışıyoruz. Hiçbir partiye dahil değiliz. Ama bir parti çıkarsa, hangi parti çıkarsa işçinin, emekçinin, fakirin hakkını savunuyorsa ona yükleniriz. Nedeni dersen siyasetçi siyasetçiyi koruyor.
Bütün partiler diyor ki biz garip gurebanın yanındayız. Kimse karşıda demiyor ki.
Yok, yalan söylüyorlar. Vallahi yalan söylüyorlar. Billahi yalan. Hani emekliye zam verildi.
Evet.
Hani iki yüz tane inek mi diyeyim, boğa mı diyeyim, altı yüz tane. Gittiler oraya. Ne verdi emekliye? Hangisi konuştu? Show T V mi konuştu? A T V mi konuştu? Sinesi Türk mü konuştu?
Onlar dün konuşuyorlar. Diyorlar ki bir buçuk, dur dur ben aradım.
Ne, ne verdi?
Diyor ki bir buçuk milyonlar maaşı iki buçuk oldu. İki buçuktan aşağı maaş yok diyor emeklinin diyor. En az iki buçuk.
Bak güzel kardeşim.
Dün televizyonda konuşuyorlar, ben izledim.
Bir şey, bir şey söyleyeyim sana. Ben mikrofonu biraz şey tut da.
Buyurun.
Şimdi Dül yetim diyoruz değil mi?
Evet.
Yani ben ölmüşüm, benim hanım gitmiş benim aylığımı almış. Bir buçuk milyon diyelim ki. beş yüz on lira daha eklemiş, iki bin on lira yapmış. Bu onun kurtuluşu değil. Torunları var, gelinleri var. Bir kira olmuş üç bin lira.
Hayat pahalı, evet.
Bak şimdi dinle. Doğalgaz, elektrik, su,
Su, telefon, internet.
onları da bırak. Benzin, mazot, araba para, bunlar ondan sonra fasulye, mercimek, nohut. Bunlar hep dolarla geliyor. Öyle bir şerefsiz insana beni içeri alsa. Öyle bir şerefsiz insan var ki diyor halkın diyor ne işi dolarla var. Ulan sen dolar alıyorsun, harcıyorsun ve alıyorsun. Bizi yok ediyorsun. Tayyip de zaten. Şimdi böyle diyorum belki A K P'li bazı vatandaşlar kalkıp beni döver. Ya şimdi niye üçkağıtçı vatandaşı fakir fukarayı düşünsün ya. Bana ne Kılıçdaroğlu gelmiş, Tayyip gelmiş. Bahçeli zaten siyasi bir projesi yok. Sayın Bahçeli'nin siyasi bir projesi yok. Ben söylüyorum. Bütün M H P'ler ya, ya bakın onlar söylüyor, onun taraftarları söylüyor.
Efendim şimdi oy oy vermiyorsunuz, öyle yazacağız. Devlet Bahçeli bugün dedi ki
Ya şimdi bir siyasi projesi yok kardeşim.
projesi var, niye yok? Biraz biraz önce dedi ki Ekrem İmamoğlu görevden alınsın, suçlu dava açılsın dedi.
Ne hiçbir.
Ne düşünüyorsun?
Peki bakın İmamoğlu sekiz yüz sekiz bin
sekiz yüz yedi bin oy fark aldı.
sekiz yüz yirmi beş bin şey beş bin oy fazla fark etti.
Evet, sekiz yüz yedi bin.
Halk bir daha halkın seçtiği kişiyi eğer aşağı indirirlerse bunlar ANAP'tan daha beter olur.
Bu da bir buçuk milyon alır.
Bak dinle, daha fark eder. Şimdi İmamoğlu'nun Tayyip Erdoğan da Boğaz İstanbul'a bağlıydı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Karşıda tren yolu ayrılmamıştı. Sirkeci ayrılmamıştı. E bütün Tayyip bunları elinden aldı. Zavallı İmamoğlu ne yapabilir? Ya şu gençlere bak. Ben şu gençlere üzülüyorum. Kendime değil. Şu gençler ne yapabilir? Şu gençler okuyor, okuyor. Bir kilo şey diyor, işsiz kalıyor. Bir yerde iş bulamıyor. Ama sen iki tane çene yapıyorsun. Televizyonda Tayyip'e destek veriyorsun. Televizyonda P K K'ya karşı çıkıyorsun. Televizyonda IŞİD'e karşı çıkıyorsun. FETÖ'ye karşı çıkıyorsun. Sana Beylikdüzü'nde veyahut da Atakent'te güzel bir yer veriyor sana. Çünkü kemik atıyor, sen onu destek veriyorsun.
Kemik.
Ha, e şimdi fakir fukara eli değil. Fakir fukaranın sesi nereye gider? Ya e, kemik atıyor bütün bak şimdi Allah'ın kitabını seversin.
Kemik atıyor.
O Çetiner midir? Nedir o bir tane Metine?
Mehmet, Mehmet Metiner.
Ha, Metine.
Çetiner, Mehmet, Mehmet Metiner.
Ha. Ha, o bir tane bir tane daha var gazeteci.
Adıyamanlı.
Bir yaşlı daha var. Hatta şeylere Saadet Peker onun da isimde kalırmıştı. Ya Allah'ın söylüyor bunlar gazete basın ve sen basınsan doğrular bak sen halkın sesini doğruları yazman lazım.
Halkın sesini. Zafer Şahin mi diye, Zafer Şahin mi diyecekti?
Ya işte bir tane daha var, o da Erzurumlu aradı gazeteci.
Mehmet Metiner çünkü Zafer Şahin var.
Televizyonda bazen Sinesi Türk'te seyrediyoruz. Ya Allah'tan korkun, bunlar bu milleti kandırıyorlar. Millet kanılmıyor, sesini çıkarıyor. Şimdi seçim değil. Sen gelmişsin bana mikrofon tutuyorsun.
Biz sürekli soruyoruz efendim. Biz seçimde çıkmıyoruz sadece.
Ya tamam güzel de bazı insanlar da cahildir. O insanlarımız hemen geliyor gençler, vay sen C H P'ye bahsettin, vay sen A K P'ye bahsettin, pat küt birbirini dövüyorlar.
Temelden bakmak lazım diyorsun.
Ha.
Temelden.
İnsan eğer
Efendim ülkemiz nereye gidiyor? İyi miyiz? Kötü müyüz? Uçuyoruz diyor AK Parti'de.
valla ülkemiz batıyor. Batmıştır.
E AK Parti köprü, baraj, yol uçuyoruz diyorlar.
Para yok. Ya yalan söylüyor A K P, yalan söylüyor barajı. Hazinede para mı var? TÜİK tele adamını gönderiyor. Telefon etmiyor. Diyor ki basın yakalar diye adamını gönderiyor. TÜİK şunu göster. O onu gösteriyor. Ona göre fa fakir fukara emekliye zam yapıyor.
Talimatla mı yaptırıyor TÜİK'e?
Talimatla yapıyor. Bütün savcılar, hakimler bu şu. Zaten bizim amacımız da Tayyip'te hesap soran, bazı gazetecilerde hesap soran, bazı savcılarda, hakimlerde hesap soran kişi gelmeli. Kemal Kılıçdaroğlu gelse de onda hesap sormaz. Akşener gelse de onda hesap sormaz. Çünkü siyasetçi siyasetçiye
Peki öyle birisi şu an var mı Türkiye'de siyaset?
var var. Yakında yine çıkacak, siz de siz de siz de şey, bütün o seçim seçim yapıldığı zaman bütün çoğu partiler
Göreceksiniz. Efendim son soru. Ali Babacan'ı duydunuz mu? Partisine oy verir misiniz, vermez misiniz?
vallahi ne Ali Babacan'a ne de Davutoğlu'na para vermem. Ben ben oy vermem çünkü ben sosyalist bir insanım.
Oy oy. Evet.
Beni alsalar da ben sosyalist hiçbir partide değilim. Ben sosyalist bir, ben emekten yana olan bir insanım. Gençlikten yana olan bir insanım. Ben kalkıp da Ahmet Davutoğlu yok bilmem Babacan, Ali Babacan yok bilmem Kılıçdaroğlu yok bilmem Akşener, ben bunların peşinde koşmuyorum.
Ali Babacan.
Ben koşmuyorum bunlar. Çünkü bunlar ben şimdi siyasetçi şeyin önünde gitmemeli. Halkın önünde gitmemeli. Halk önünde gitmeli. Ya onlar onlar şey değil, vekil değil. Vekil asıl bu halktır ya. Bu halkı eşek yerine koyuyorlar, sırtına binip gezdiriyorlar. E bu
Hep o hep olmuş Türkiye Cumhuriyeti. Teşekkür ederim.
bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.